OYUN meraklısı kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta mod nasıl eklenir? Atıyorum. Böyle sandalyeler, ev eşyaları, buzdolabı, çeşme, ocak, araba. Mesela bu bir Bugatti Chiron. Bu nasıl eklenir? Siz mesela bunu göstereyim. Gerçek mi değil mi kanıtlamak için içine de bir. Burada da motosiklet. Yani scooter tipi. Birçok şey göstereceğim. Mesela buraya giriyoruz. Buyurun işte arabalar, kupalar, köpek evleri, ocak, fırın, Amerika bayrağı, oyuncu koltuğu, bateri, havalandırma, koltuk, Range Rover ve farklı farklı arabalar, klozet, çadır, tabure. Bunun bir dünya şeyi göstereceğim. Dünyamı gördüğünüze göre artık işe başlayabiliriz. İlk öncelikle Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store. Ondan sonra Addons yazıyorsunuz. Addons. Evet arkadaşlar, Addons for Minecraft yazıyor. Ben yüklediğim için bunu böyle bir simge çıkıyor karşınıza. Ben şimdi aç diyorum.
Mesela Disaster Survivor Console, Console Designer. Search bölümüne giriyorsunuz. Araba, Skin, City, Furniture. Mesela Furniture'ye bakalım. Mesela burada ne yapıyoruz? Burada bazı eşyalar var. Mesela bakın. Burada müzik sistemi var. İşlerinden birisini isterseniz deneyelim.
Test ettiklerimi o çalışıyor çalışmıyor.
Mesela bunlara da fazla uğraşmayın ki. Bazıları oluyor, bazıları olmuyor. Ben o yüzden garanti olan bir şey deneyeceğim. Mesela get. Şu reklamı bir kapatalım. Open. Bir dakika, bunu yüklediğim için tam olarak gözükmüyor.
Minecraft'ta
En iyisi araba deneyelim. Mesela bakın McLaren Supercar. Renault Sport Car. Burada trenli araba gibi garip bir şey var. Jeep. Bugatti Chiron. Tesla Cybertruck. İşte en çok beğendiğimi deneyeceğim arkadaşlar. Bunları sakın özenip de bakmayın. Bunlar araba dünyaları. Mesela şu yalan. Ben size en iyisi sıradan bir araba göstereyim. Bu arada koltuk araba modu gerçek. Mesela McLaren Supercar. Behavior.
galiba. Ben dediklerimi
Bu burada kendi kendine indiriyor. Ok. Yüklendi ve şimdi giriyoruz. Evet arkadaşlar. İçeri aktarma başlatıldı demesi lazım girdiğiniz zaman. Bilinmeyen paket adı içeri aktarılamadı. Böyle bir şey varsa sıkıntı var demektir. Neyse böyle yapıyorsunuz. Biz yapmış olarak varsayalım. Tekrar girelim Minecraft'a.
Minecraft ben ustası.
Kalem yazan bir şey var. Burada kaynak paketleri var. Etkin paketleri açıyorsunuz. Alttaki paketlerimi de açıyorsunuz. Mesela burada bir araba var değil mi? Bunu etkinleştir diyorsunuz arkadaşlar. Sonra da aşağı davran paketlerine iniyorsunuz. İlk başta yüklediğinizin aynısını buluyorsunuz. Üstüne tıklıyorsunuz. Aynı şekilde etkinleştir diyorsunuz. Ondan
Çalışmadığını söylüyor.
sonra oynaya basıyorsunuz. Benim çalışmadı ama size garanti veriyorum. Ve olmadığı sürece, gerçekten ama gerçekten olmadığı sürece yorumlarda her türlü küfür yazabilirsiniz. Çünkü oluyor. Ben bu kadar şeyi buradan yaptım. Giriyorsunuz.
Evet, dünyaya girmiş bulunmaktayız. Şimdi şu büyütece basıp oradan bakıyorsunuz. Burada çıkıyor zaten. Artık indirdiğiniz her neyse. Mesela ben bu arabayı indirdim diyelim. Evet, ben bunu böyle basıyorum. Biniyoruz. Bakın gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Bugünkü videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve YouTube'da yaş kısıtlaması kaldırımı videomu izlemeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.